Eyyo eyyo eyyo, selamlar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim derken değilim, çünkü herkeste olduğu gibi bende de biraz rahatsızlıklar var. Artık grip mi denir, ne denir? Mevsimsel geçiş midir, mevsimsel işte bir şeyler midir bilmiyorum. Biz de tabii ki bu hastalığa tutulduk. Yapacak bir şey yok. Yani bir gün ateş, titreme vesaire. Ertesi gün biraz daha toparladık ama her tarafta böyle bir ağrı, böyle bir... Ya tamamen zaten şöyle bir şey oldu biliyorsunuz. Hani böyle havalar serinledi gibi olup tekrar sıcağa döndü. Yani hasta olmak için gerekli tüm şartlar sağlanmış oldu. Öyle bir durum söz konusu. Onun dışında da zaten şöyle söyleyeyim. Artık bir uğursuzluk mu var? Artık bir cenabetlik mi diyeyim, ne diyeyim? Ufak tefek sıkıntılar yaşıyoruz. Nedir bu sıkıntılar? Şudur arkadaşlar. İşte 2-3 hafta önce basketbol oynarken şu dizimi sakatladım. 3 haftadır falan top oynamıyorum. Onun dışında işte neler oldu? Motovlog çekiyordum. Benzin bitti. <laughs> Bugün de dükkandan eve dönüyorum. Orada da debriyaj teli koptu. Yani nazar mı değiyor, ne oluyor? Niye öyle geldin kanka, aklımızı aldın ya. Bir şey anlatıyoruz burada. Nazar mı değiyor yoksa hani biliyorsunuz bazen böyle şanssızlıklar üst üste gelir. Artık öyle bir durum mu oldu bilmiyorum. Ya normalde o mesela benzin bitme kısmı biraz aptallık tabii ki. Ama aslında o da böyle bir aptallık dememek lazım. Çünkü normalde 280 kilometre falan gidiyordu. Yedeğe düşmeden. Baktım 240'ta knockout olduk. Ondan sonra bakıyorsun şimdi işin içine bu sefer dedim ki hani motoru yedeğe alayım bari en azından. Abi yedeğe alıyorum. Yedekte çalışmıyor. Allah'tan eve yakındım. O şekilde yavaş yavaş akşam vakti kimseyi de pek rahatsız etmeden. Hadi birader. Akşam da kimseyi pek rahatsız etmeden İttire ittire getirdim motoru. Ulan bugün de aynı hikaye. Bugün de işte debriyaj koptu. Bir şeyler oldu. İnşallah kopmaz yaptı. Babam sağ olsun yaptı da. Menderes'teki motorculara götürüyorsun abi. Adam yapmam diyor. Oğlum nasıl yapmazsın ya? <laughs> Sen motorcu değil misin birader? Yapmam ne demek yani? Hani gerçi adam dürüst davranıyor. En azından hani abi işte işim var falan demiyor. Direkt yapmam diyor. Nasıl? Nasıl hikaye? Güzel mi? İşte bugün anladım yani motorculara neden götüremediğimi motosikleti. Ha, Allah korusun büyük bir şey oldu mu yani eşek gibi götüreceksin ama böyle şeyler için bir şekilde çözülüyor. Şimdi bir de bu debriyajın ayarına alışması var. Tabii ufak tefek kavrama ayarları yaptık. Bir şeyler yaptık kendimizce. Öyledir yani, haftada bir kere son zamanlarda motoru eve iterek götürüyorum. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Allah beterinden korusun. Şimdi de giderken yine bir benzin alalım. Uğraşmayalım abi. Korktum artık çünkü. Hani öyle bir şey ki yolda kaldığın zaman bittin abi. Hani bir tanıdığın falan bir şeyin yoksa veya kimseyi rahatsız etmek istemiyorsan arayacaksın çekiciyi, artık çok uzaktaysan alacak adam seni götürecek. Bir de şimdi şu sol far kırıldı. <laughs> Yani ya var ya, bütün aksilikler beni buluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle olur. Sen ne yapıyorsun lan? Aklımı aldın yine. Bak muhabbete dalıyorum, korkuyorum. Ekstra olarak arkadaşlar şundan bahsedeyim biraz. Zaten birazdan kapatacağım videoyu. Çok fazla uzun bir video zaten yapmıyorum. Motovlog konusunun mental olarak artık beni zorladığı noktalardayız. Hani burada biraz güçlü kalmak lazım. Neden dersen, bak şimdi görüyor musun abi? Gel gel. Gel gel. Gel. Çünkü ya birçok işle uğraşıyorsun. Bazen vaktin olmuyor. Bazen vaktin oluyor. Kafan kaldırmıyor. Hani bu yaşla alakalı falan bir şey de değil. Ya birader kaç yaşındasın, hani kafan kaldırmıyor ne demek. Ya bazen dinlenmek istiyorsun. Bazen de bu <laughs> uğraşıyorsun. Geldin geçtin önüme. Dediğim gibi bazen istemiyorsun yani bir şey yapmak. Bir de piyasanın haline bakıyorsun. <laughs> Beş para etmeyen motorları öven insanlar mı ararsın? İşte kanka bana bir 5000 daha ateşle bak nasıl övüyorum motorunu diyenler mi ararsın? <laughs> O minvalde davranılıyor çünkü.
Dolayısıyla çok da bir hevesi kalmıyor insanın. Ama tabii ki devam etmek lazım. Sonuçta bugün 1370 abonem var bugün itibariyle. Belki bu video yayınlandığında daha da fazla olabilir ya da daha az olabilir, bilmiyorum. Şimdi baktığın zaman seni 1370 kişi kale almış. Öyle ya da böyle bir noktada seni kendine yakın hissetmiş. Senden bir şeyler duymak istiyordur belki. Ya da ne bileyim muhabbetini sevmiştir. Biz de bunlara cevap vermek zorundayız. Biraz sohbet muhabbet etmek zorundayız. Trafikte de kaldık. Baktığın zaman şimdi o insanlara da bir cevap vermek durumundasın arkadaşlar. Ben bir kanala abone olduğum zaman ondan neler alabileceğime bakıyorum çünkü. Bakmamız da lazım. Bana ne katıyor? Bana değerli bilgiler veriyor mu? Beni eğlendiriyor mu? Neyse artık kanalın konsepti. Şimdi ben böyle düşünüyorken empati yapmadan bu işi yapmak olmaz. Dolayısıyla kanka sana ben bir yol vereyim de sen bir çık benim hayatımdan be. Sağ ol. Hadi bir git sen kanka. Bir de birader bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Akan trafikte gidiyoruz ya arkadaşlar. Şu arabaların yanlarından geçmeyin. Sağından geçmeyin birader. Sen arabanın bak zaten çük kadar ara var orada. Sen oraya giriyorsun. Bu sefer buradan aradan gidecek olan adamı fark etmiyor buradaki araba. Sola kayıyor. Sola kayınca ne oluyor biliyor musun? Sıkıntı oluyor. Öyle mal gibi sağından gitmeyin arabanın. Ortadan şuradan aradan gidin. Yani bunu biz mi öğretelim? Yani dün mü başladınız daha motosiklete? Gerekiyorsa gitmeyin yani. Yapacak bir şey yok. Bak gördün mü abi? Baba bir de korna çalıyor. Ya gerek yok abi, ben şimdi buradan aradan gidiyor olsaydım ne olacaktı? Ya enteresan enteresan işler. Neyse arkadaşlar, yani ses de gitti zaten. Yavaş yavaş videoyu kapatacağım. Dediğim gibi inşallah bu mental olarak bir an önce toparlanırım. Çünkü biliyorsunuz biraz zor yani bu kafalarda bazı işler yapmak. Bak ben şimdi buradan girdim. Zınk diye buradan araya geçeceğim. Olması gerektiği gibi. Zor tabii ki biraz mentali toplamak. Biraz zaman istiyor. Biraz özveri istiyor. Varsa.
İnşallah eski tempomuza geri döneriz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.